Dünya standartlarında temizlik kağıdı üretme vizyonu. Ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında artan temizlik kağıdı ihtiyacını karşılayan Lila Kağıt halka arz oluyor. Detayları konuşacağız değerli konuğum Genel Müdür Alp Öğücü ile. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi halka arzlar, evet, bu yılın hatta geçen yıla da damgasını vurdu borsada. Ee, özellikle de borsayı puan anlamında da yukarıya taşıdıklarını söyleyebiliriz. Yatırımcı sayısını da artırdılar. Ee, hem kadın yatırımcı hem de genç yatırımcı sayısı halka arzlarla birlikte de arttı. Dolayısıyla isterseniz öncelikle bu süreci değerlendirerek başlayalım. Sonrasında şirkete ilişkin genel bilgileri de sizden almak isterim.
Peki. Ben çok kısa Lila Kağıt'tan bahsederek başlayayım. Biz temizlik kağıdı üretimi yapan bir aile şirketiyiz. Ee, yaklaşık on yedi yıldır bu iş alanında bir faaliyetimiz var. Ancak ben e, dördüncü nesil olarak şirkette görev yapıyorum. iki bin altı yılında kurulan Lila Kağıt'ın geçmişinde ise üç nesildir yoğun endüstriyel tekstil üretimi yapan bir aile var. E, bu süreçte biz e, yaklaşık yüzde yetmişe varan ihracatı olan bir şirkete doğru e, geliştirme yapabildik. Şirketimiz bu doğrultuda bir evrildi ve bugün itibariyle baktığımızda seksen bir ülkeye bu ihracat gerçekleşiyor. Tüketiciler bizi daha çok Sofya, Milo kendi markalarımızla piyasadan tanırlar. Ama aslında biz e, Türkiye'deki tüketici ürünlerinin yanı sıra yoğun ihracat faaliyetiyle de yolumuza devam ediyoruz. Bu şekilde başlayabiliriz. Buyurun.
yüzde yüz yerli sermaye, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Biraz da yani gelen anlamda hem sermaye hem de ihracattan bahsettiniz. Genişleterek de sormak isterim. Hangi ülkeler var? Özellikle tercih ediliyor muyuz mesela bu alanda?
Evet. E, temizlik kağıdı sektöründe öncelikle ne yapıyoruz? E, bildiğimiz tuvalet kağıdı, mendil, e, e, kağıt havlu, bu ürünlerden bahsediyoruz. Ama bu işin sürecinde esasında ilk başında bir ağır sanayi faaliyeti var. Selülozdan başlayarak bir e, büyük bir kağıt makinesinde, iki yüz metre boyundaki bir makineden bahsediyoruz. Tek bir operatörün yönetebileceği düzeyde bir otomasyon düzeyiyle e, bu işler gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bir de yoğun enerji entegrasyonu var. Dolayısıyla e, büyük bir ağır sanayi faaliyetinden bahsediyoruz kağıt üretimi dediğimiz zaman. Arkasından da bu ürünlerin kesilip, biçilip, paketlenip küçük ürünlere, hepimizin evinde kullandığı ürünlere dönüştürüldüğü bir durum var. E, bu faaliyet bu düzeydeyken tüketiciler genelde kullanat ürünlerin esasında e, kendi gördükleri haliyle e, e, durumu değerlendirebiliyorlar. E, buradan hareketle baktığımızda da önümüzdeki dönemde artık e, yatırımlarımızla bu işi daha da öteye götüreceğimiz bir durum söz konusu.
E, mesela fiyat rekabeti açısından nasıl değerlendirirsiniz Türkiye'yi dünyada?
Türkiye'yi de dünyayı da ayrı ayrı yanıtlamak isterim bu noktada.
Evet.
Öncelikle ihracat tarafından başlayalım. Türkiye'deki ürünlerin, özellikle bizim ürünlerimizin de Son modern teknolojiyle yatırımının yapılmış olması, özellikle de bu seksen bir ülke arasında gelişmiş pazarlar olması, bunlar Avrupa Birliği üyesi ülkeler, İngiltere, Amerika, Kanada bunlar da var. Aynı zamanda Orta Doğu ülkeleri de var. Kuzey Afrika ülkeleri başta olmak üzere Afrika kıtasından ülkeler var. Hatta Güney Amerika'ya kadar uzanıyor. Bütün bu ülkelerde kabul gören bir kaliteyi yaratmak için oldukça esnek bir üretim yapısına sahip olmanız gerekiyor. Ürünlerin kalitesi Türkiye'de özellikle son derece yüksektir. Bu açıdan bence Türkiye son derece şanslı çünkü Türkiye'de kurulmuş olan kapasitelerin hem Lila'nın hem de aynı zamanda diğer firmaların çoğu iki binli yıllarda kurulmuş bir kapasite. Dolayısıyla son derece modern tesislerle son derece iyi ürünler üretilebiliyor. Ama dünyanın geri kalanında bakıldığı zaman da geniş bir yelpazede farklı kalite ürünler üretilmesi gerekiyor. Herkese hitap edebilen e, günlük peçete ürünleri bir tarafta ya da çok daha e, seçili kişinin talip olabileceği üç katlı, dört katlı havlular, tuvalet kağıtları gibi ürünler de piyasada mevcut.
E, en büyük rakibimiz hangi ülke? Onu da sorayım.
Ee, Türkiye bu alanda oldukça gelişmiş vaziyette. Ee, önce şu e, iyi, iyi sektörümüzün gururla söylenecek e, rakamlarından bir tanesi, onu ifade edeyim. Türkiye'nin dünyada nüfus olarak temsili yaklaşık yüzde birler seviyesindeyken, az üzerindeyken, e, temizlik kağıtları üretimindeki temsili artık yüzde üçün üzerinde bir seviyede. Dünyada en fazla bu alanda ihracat yapan ülkeler arasında e, geliyoruz. Biz de şirket olarak Türkiye'den gerçekleştirilen bu ihracatın yüzde otuzunu kendi başımıza iki bin yirmi üç rakamlarımızla gerçekleştirmiş olduk. Rekabet dediğiniz noktada biz birazcık farklı bir iş yapıyoruz. Biraz sıra dışı iş yapıyoruz. E, sadece Türkiye'deki rekabet açısından bahsetmiyorum. Genelde bizim sektörümüzde çoğu firmanın bulunduğu ülkede üretim yapıp o pazara hitaben ağırlıklı satış yaptığı görülür. Biz Lila olarak bunun tersi bir uygulama yapıyoruz. Türkiye'de üretiyoruz, Türkiye'de de satıyoruz ama daha çok buradan ihracat gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla gittiğimiz her ülkedeki rakip bizim için bir rakip olmuş oluyor. Amerika'ya ürün gittiğinde Amerika'daki, Kanada'da Kanada'daki, Brezilya'ya gittiğinde Brezilya'daki gibi bir durum söz konusu. O yüzden bizim kendi içimizde en çok kullandığımız bir ifade, rekabet aslında kendimizin rakibiyiz. Dünden daha fazlasını yapmak üzere hareket etmeliyiz. on yedi yılda şirketimiz ilk kurulduğu günden bu yana kağıt sektöründe dört kat büyüme gerçekleştirdi. Şu anda da yoğun bir üretim, yatırım programımız söz konusu. Bunlarla da beraber aynı büyüme hızını kesmeden devam etmek için halka arzı esasında istedik.
E, şimdi Sayın Öğücü, şunu da sormak istiyorum. Tüketicilerin alışkanlıkları değişti mi? Mesela evet, tuvalet kağıdı belki kullanılıyordu ama diğer bahsettiğiniz yan ürünler açısından e, şu anda alışkanlıklar nasıl Türkiye'de ve dünyada da tabii?
Bizim sektörümüzde alışkanlıklar çok yavaş değişiyor genelde. Şöyle ki bu sektörün dünyada ilk başladığı e, zaman bunun yüz yıldan daha eskisi. Yani bin sekiz yüzlerin sonlarında belli ülkelerde temizlik kağıtları üretilmeye ve kullanılmaya başlanmış. Zaman içerisinde bütün dünyaya yayılmış. Bugün de bakıldığında yavaş bir değişim var. Ama biz özellikle Lila olarak birazcık bunu ittirmeye, değiştirmeye çalıştık. Örneğin bir kendi ürünlerimizden bir puf mendilimiz var. Bu alanda pazar lideri olan da bir ürün. Türkiye'de hem e, mobil olarak e, insanlar hareket halindeyken, özellikle pandemi sonrası siz de biliyorsunuz insanlar dışarıda çok daha fazla zaman geçirmeye, piknik yapar gibi zaman geçirmeye başladılar. Pratik ürünlere ihtiyaç oldu. İşte bizim o puf ürünümüz e, baktığınız zaman hem insanların dışarı, dış ortamlarda yanında, hem arabalarında hem de aynı zamanda evlerinde son derece pratik kullanabilecekleri bir mendil ürünü. Bunun, bunun gibi birkaç tane yenilikçi ürünle biz esasında piyasada değişiklik yaratmaya çalışıyoruz. Bu inovasyon fikirleri esasında bize bir taraftan tabii ki kendi yaratıcılığımız var ama uzun ve detaylı bir ürün geliştirme e, sürecimiz var. Dış kaynaklardan faydalanıyoruz ve en önemlisi seksen bir ülkeye ihracat yaparken başka nerelerde neler oluyoru görüp oradan kendi çıkarımlarımızı yaparak Türkiye içinde, başka pazarlar içinde neler sunabiliriz bunu görme imkanını bize veriyor.
Peki inovatif ürün var mı? Onu da sorayım. Bir de mesela eskiden biliyorsunuz normal geleneksel havlu daha fazla kullanılırdı. İşte yüz kurulamada, el kurulamada.
Evet.
Şimdi birçok kişi esasında kağıt havluları tercih ediyor. Hatta yüz için ayrı ayrı havlular da, yani alışkanlıklardan bahsederken birazcık da e, bu farklılaşmayı da belki de e, söylemek lazım.
Evet, evet. Tabii.
Bir de tabii ki inovatif ürün.
Ee, bizim bir tane örnek olarak mesela bir el yüz havlusu dediğimiz bir ürünümüz var. Ee, özellikle bundan değinmek tam yeri geldiği için söz konusu. Evet, eskiden çok daha az kullanımı vardı kağıt havluların. Bugün özellikle Covid'in bize öğrettiği bir şey ki bu, o havluların özellikle misafir geldiğinde veya evdeki birden fazla kişi yaşanan durumlarda bizim benim durumumda olduğu gibi e, e, eğer orada nezle olan birisi var, başka bir e, ufak hastalığı olan birisi varsa bulaşma riski taşıyor. Dolayısıyla kağıt havlular bu noktadaki pratikliği ve hijyenikliğiyle öne çıktığı gibi aynı zamanda e, bu tür e, ufak rahatsızlıkların bulaşması ile ilgili konuyu da engelliyor. Tam da el yüz havlusu dediğimiz ürün bunun için. Çünkü rulo havluda bile normalde baktığınızda koparmak için bile tutup çekmeniz gereken, koparmanız gerekirken bir tarafından tutmanız gerekiyor. Ama el yüz havlusu dediğimiz üründe poşetinden pratik bir şekilde çekildiğinde son derece emici bir ürün ve hijyenik haliyle korunabilir durumda oluyor. Bunun gibi inovasyonlarımız var. Yani bizde bir taraftan kağıt ürünleriyle ilgili değişiklikler yapılabilirken diğer taraftan bunun ambalajı, tüketiciye sunulduğu ortam, yeri geliyor bunun bir başka türde bir özellik katılabiliyor. Bir kokuydu veya herhangi bir başka türlü bir parfümdü, fayda sağlayıcı şeylerdi. Birçok bunun gibi ürün var. İnce özlü mendilimiz de var, ağırlıklı olarak kozmetik marketlerde satılan. Bu tür ürünleri ihracatta e, kullandığımız gibi, dış pazarlara sattığımız gibi Türkiye'deki tüketicilerle buluşturmaktan da büyük gurur ve memnuniyet duyuyoruz.
Bunu özellikle sordum çünkü ürün yelpazesi açısından da giderek genişleyen bir sektör olduğunu vurgulamak da gerekiyor tabii. E, halka arza nasıl karar verdiniz?
Evet. Halka arza esasında birçok kurumun herhalde karar verme yolu önemli bir finansman kaynağı olmasından geçiyor. Bizde de tabii ki yatırım yapacağımız geniş bir programımız var. iki bin yirmi dört yirmi yedi yılları arası için açıkladığımız üç tane büyük yatırım işlemimiz var. Birincisi Erzurum'da bir kağıt fabrikası yatırımı. Şu anda çalışmaları başladı, hafriyatı tamamlandı ve Lila'nın ekibinin orada bulunduğu haliyle inşaat faaliyetleri şu anda önemli derecede hız kazanıyor. Bir diğeri yenilenebilir enerji. Az önce de söylediğim gibi sektörümüzde yoğun enerji tüketimi söz konusu ve tükettiğimiz elektriğin bir kısmını özellikle yenilenebilir enerjiden sağlamak birincisi şirketimiz için e, sürdürülebilirlik stratejisi açısından bir katkı sağlıyor. İkincisi ekonomik olarak ileride de beklediğimiz şey buradan elde edilecek bedelsiz elektriğin aynı zamanda maliyetlerde ve karlılıkta önemli pozitif katkıları olması. Üçüncüsü de yine kapasite artırıcı yatırımlar olarak bugün Tekirdağ'daki tesisimizde önemli kapasite artırıcı yatırımlarda bulunulması. Bu üçü bizim için oldukça yoğun bir program. beş yılda beş milyar T L'lik bir yatırım programı zaten biz açıkladık. İzahnamede detaylı olarak yer verdik. Fakat bunların finansman kaynağı olmasının yanı sıra bir sebebi daha var. O da biz bir aile şirketiyiz. Az önce söylediğim gibi dördüncü nesile kadar ulaşmış bir aile şirketiyiz. Ve bizim ötemizde, dünya liginde bu sektörde oyuncu olan birçok firmaya yukarıya doğru baktığımızda sıralamalarda orada sahibi genelde belli olmayan, kurumsallaşmış, uzun yıllardır faaliyeti süren ve büyüme hızını kesmemek için önemli sermaye desteğini almanın yanı sıra güvenilirliği şeffaflıkla sağlayan kurumlar söz konusu. Biz de Türkiye'deki bu durumu incelediğimizde bu bulunduğumuz bugünkü durumdan öteye giderken mutlaka hem bu sermaye desteği arkamızda olsun, bu yatırımları yaparken biz yatırımcının bize yürüyün, doğru yoldasınız, Türkiye'de bu değeri üretin ve ihracata devam edin demesini beklemiş oluyoruz. Bir taraftan da bu güvenirliği esasında buradan gelecek olan şeffaflıkla sağlamanın peşindeyiz. Yıllardır şirketimizde iki bin on dört yılından beri özellikle hız kazandırılmış bir şekilde bir kurumsallaşma çalışması var. Bunların esasında bir nevi tasdiki manasına da gelmiş olacak.
Evet, şimdi e, temettü de çok önemli bir konu. E, şirketinizin de sıklıkla yapmış olduğu, e, ya daha doğrusu e, yani biz en azından baktığımızda sizin profilinize bunu görüyoruz ki yatır, borsa yatırımcısı için de çok önemli. Biraz geniş bir kapsamda anlatabilir miyim?
Tabii. İzahnamede detaylı da verdiğimiz şekliyle şirketimiz son on yılda dokuz kere temettü dağıtmış bir şirket.
Evet.
E, geleceğe yönelik de izahnameyi yazarken aynı zamanda buradaki politikalarımıza da yer vermemiz gerekiyor. Ben tabii ki tüm yatırımcıların orada belirttiğimiz detayda dört yüz beş yüz sayfayı okumamış olabileceği ihtimali üzerinden bu özeti yapıyorum. Burada da belirtilen bir faktördür ki şirketin yine uygun koşullar oluşması durumunda, yani karlılığının ortaya çıkması durumunda yüzde yirmi ve üzerinde elde edeceği kardan bir temettü ödemesi politikası yine aynı şekilde mevcut. Önümüzdeki dönemde de yine genel kurul yapıldığında ilgili konu karara bağlanacaktır.
Evet, şimdi tabii borsayla devam edeceğiz. Tarihleri bir kez daha hatırlatmanızı rica edeceğim. E, talep toplama tarihlerini.
Tabii.
otuz Nisan'da başladığını e, biliyoruz.
Evet.
E, ama e, bugün ve yarın da evet.
Bugün ve yarın var. Ee, yarın e, öğleden sonra e, ilgili e, talep saatleri her bir banka yatırımcı e, kimlerle çalışılıyorsa onların talep toplama e, saat sınırına kadar geçerli. Dolayısıyla mümkün olduğunca kişilerin e, ona göre bugün ve yarın bir sınırı olduğunu bilmesinde fayda var.
Ne kadarlık bir bölüm halka arz alıyor? Bir de e, fiyat belli mi?
Evet. E, yüz, e, beş yüz milyon lotluk şu, şu anki e, e, hisse sayısından yüz yirmi milyon lotluk kısmı halka arz oluyor. Bu yüzde yirmi dörde denk geliyor ve bunun üzerinden şu anda bakıldığında yüzde yetmişlik kısmı bireysele ayrılmış durumda. E, seksen dört milyon lot. E, Bunun dışında yüzde yirmilik kısım yine e, kurumsal yatırımcı olarak Türkiye'deki firmalara ve yabancı yatırımcı, yabancı kurumsal yatırımcılar için de yine yüzde onluk bir kısım ayrılmış durumda. Yani asıl büyük porsiyon bireysel üzerinde duruyor yüzde yetmişle.
Evet, şimdi tabii siz yenilenebilir enerjiden bahsettiniz ama yeşil ekonomi dünyanın da gündeminde, hatta Davos'ta bu, bu sene ilk başlıklar arasındaydı.
Hı hı.
Onu söyleyebiliriz. İhracatı da çok önemli bir genişlikte yapıyorsunuz siz.
Hı hı.
E, yatırımlar nedir bu anlamda?
Ee, özellikle biz e, yurt dışına bu kadar çok ülkeye ihracat yapan bir kurum olarak bir de özellikle gelişmiş pazarlarda bahsettiğiniz hassasiyet, yeşil e, üretim yapılması, sürdürülebilir bir iş yapılması çok uzun yıllardır konuşulan bir konu ve oradaki şirketlere bu yaptırımlar çok daha erkenden ulaşmış durumda. Biz de Lila olarak uzun yıllardır zaten oraya hizmet eden, oraya daha çok ağırlıklı ürün satan bir şirket olarak bunun şartlarını yerine getirmek durumundaydık. Dolayısıyla şirketimizde birçok sertifika bu doğrultuda e, uluslararası sertifika edinilmiş durumda. E, Türkiye'deki tüm mevzuatlara uyulduğu gibi mecburen e, ilgili Amerika'daki, Avrupa'daki şirketlerin ağırlıklı olarak bize getirdiği e, bu sertifikaları almanız lazım, bu denetimleri geçmeniz lazım şartlarını da yerine getirmek durumundaydık. Dolayısıyla bunların hepsi yapılmış vaziyette. Fakat bundan daha öteye henüz daha şart konmamış şeyler var. İşte az önce söylediğim yenilenebilir enerji bunlardan bir tanesi.
Doğal kaynakları yoğun kullanan sektörlerde özellikle iki bin yirmi beş yılında belli bir kısmında, iki bin otuz yılında da yine belli bir kısmında Avrupa Birliği'nin esasında zorunda kılacağı sınırda karbon kontrolü adı altında bir tarifeyle esasında bir maliyet oluşması söz konusu. Biz buna şimdiden tedbir alarak yenilenebilir enerji yatırımlarında elli megawattlık bir kapasiteyle yatırım yapacağımızı ifade ediyoruz. Bunun dörtte birlik kısmı bugün Tekirdağ'da zaten faaliyete geçmiş durumda. Bütün kendi çatılarımız e, filmlerde de, reklam filmlerimizde de görüleceği üzere şu anda bununla donatılmış vaziyette. Yine aynı şekilde Erzurum'da ve Türkiye'nin başka yerlerinde de bu yenilenebilir enerji yatırımıyla buradan kazanım elde edeceğiz. E, daha çok da yenilenebilir enerji dışında da konu var ama e, süremiz yetmeyecek.
Süremiz el verdiğince konuşuyoruz.
Buyurun.
İstihdam da çok önemli. Mesela yetişmiş iş gücü açısından sektörünüzü nasıl değerlendirirsiniz? Çeşitli eğitim kurumlarıyla işbirliğiniz var mı? E, ve tabii ki doğudaki o proje esasında Erzurum'daki fabrikada önemli bir ayağını teşkil ediyor.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz?
Bugün itibariyle biz bin yüz kişilik geniş bir aileyiz. Ee, ağırlığımız da tabii ki Tekirdağ'daki üretim, tek bugün için tek kampüs olan Tekirdağ Ergene'deki tesisimizde bulunuyor. Bunun dışında İstanbul'da bir e, e, yoğun bir ekibimiz ve Türkiye'ye yaygın satış, dağıtım gerçekleştiren bir ekibimiz söz konusu. Erzurum'daki fabrika olduğu zaman bugün itibariyle bizim Ergene'deki fabrikadan hareketle hesaplayabildiğimiz şekilde beş yüz kişilik direkt ve indirekt bir istihdama ortaya çıkarması gibi bir imkan var. Bunun dışında şirket olarak tabii ki sektörümüzün bir sanayi şirketi olması sebebiyle mümkün olduğunca cazip kılma yönünde ve yeni kişilerin katılabilmesi yönünde bir belli programlara dahil oluyoruz. Üniversitelerle işbirliği yaptığımız gibi aynı zamanda bölgesel olarak yine çalışma ofisleriyle de bu doğrultuda işbirliklerimiz oluyor. Bunlara özellikle online mecralarda şirketimiz hakkında araştırmada bulunan birçok kişi görebilir. Erzurum tarafındaki ise şu anda bizim için önemli konulardan bir tanesi. Çünkü malum özellikle Marmara bölgesi de buna dahil, metrop, Türkiye'nin metropolleri de dahil yaşam maliyetleri e, oldukça yüksek. Anadolu'ya kıyasla daha da yüksek. Dolayısıyla Erzurum'da bu doğrultuda hem kazancının o doğrultuda uygun olduğu hem de yaşam maliyetlerinin daha uygun olduğu bir yerde personelimizin, gelecekte o bölgede çalışacak personelin daha da memnuniyetle esasında bu görevi yerine getireceklerini düşünüyoruz.
Evet, bölgesel kalkınma açısından da oldukça önemli.
Evet.
E, şimdi son başlığımızda sosyal sorumluluk projeleri olsun. Çünkü şirketleri değerlendirirken artık yatırımcıların hepsi e, bu faaliyet alanına da bakıyor, neler yapıyor.
Evet.
E, sizden de öğrenmek isteriz şirketinizi.
Bizim bu alanda çok uzun yıllara dayanan bir e, geçmiş faaliyetimiz söz konusu.
Reklamlarımızdan, özellikle Milo reklamlarından da görülebileceği, bütün ürünlerin üzerinde ambalajlardan da görüleceği şekliyle Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ile on dört yıla dayanan bir faaliyetimiz var. E, bu işbirliği neticesinde Türkiye'de bugüne kadar on binlerce diyeceğimiz çocuğun fırsat eşitliği kapsamında okul sonrasında bir eğitim alma imkanı oldu birçok alanda. Hala da devam ediyor. E, şu anda da Düşleyecek Büyüyecek diye bir kampanyayla o programın, o dersin sponsorluğunu üstlendik. Diğer taraftan eğitim bizim için çok önemliyken bir taraftan da çevre konuları çok önemli. Çünkü biz e, orman, ağaç ve orman ürünleri sektöründe yer alan bir e, sanayiyiz. Dolayısıyla e, özellikle e, çevrecilik konusunu ön planda tutan, endüstriyel ağaç tarımını destekleyen bir programı Sofya markamızda yıllardır yaptık. En son gerçekleştirdiğimizde Türkiye'de Hatay'da ve aynı zamanda Artvin'de üç milyon tohum topu atışlı bir e, ağaçlandırma çalışması da oldu. Elimizden geldiğince hem markalarımızda hem de şirket olarak bütün bunları desteklemeye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerli katılımlarınız için. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok sağ olun.
Ee, sevgili izleyiciler, biz noktalayacağız. Ee, Lila Kağıt halka arz sürecini konuştuk. Ee, Genel Müdür Alp Öğücü ile. Kısa bir aranın ardından gelişmelerle Gülden Kalecik Demirtaş sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.